Merhaba, HEPŞEN Erginakın. Biraz önce bir seanstan çıktım. Müşterimle mikro yöneticilik hakkında konuştuk. Mikro yöneticilerin ortak özellikleri adı altında on tane maddemiz var. Bu maddelerin hepsini bir ile on arasında puanladı. Kendisini nerede gördüğü, kendisini nasıl değerlendirdiğini böylece birlikte görmüş olduk. Mikro yöneticilikten etkili yöneticiliğe geçebilmek için, yani daha verimli, daha efektif yöneticilik yapabilmek için neleri değiştirmesi gerektiği, nasıl daha iyi bir yönetici olması gerektiği konusunda üç tane eylem adımı belirledik. Böylece gayet verimli bir seans geçirdik. Şimdi bu maddeleri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Mikro yöneticilerin ortak özellikleri nelerdir? Mikro yöneticiler bir. İşleri paylaşmaktan kaçınırlar. iki. Başkalarının sorumluluğundaki projeleri de kontrol ederler. üç. Büyük resme bakmak yerine küçük detayları düzeltmeye konsantre olurlar. Küçük detaylar onları daha çok ilgilendirir. dört. Delege ettiği işte hatalar bulunca henüz tamamlanmadan kendisi bunu düzeltmek ister. beş. Kendisine danışılmadan karar verilmesini onaylamaz. Her konuda muhakkak kendisine danışılmasını ister. Hepşen Hanım bu nasıldı? Hepşen Hanım bunu nasıl yapalım? Hepşen Hanım şu konuda fikriniz ne gibi sürekli kendisine gelinmesini çok ister. altı. Yapılan işlerin her zaman daha iyi olabileceğini düşünür. Yani şöyle der, ekip bir şeyi becerir ama der ki hmm, ben olsam çok daha iyisini yapardım büyük ihtimal diye bir düşüncesi vardır. yedi. Detayların üzerinde durup yanlışlar arar ve yanlış bulduğunda da bunu düzeltmekten büyük bir keyif alır. İnsanların hatalarını düzeltmekten keyif alır. sekiz. Her zaman ekibindeki çalışanların nerede olduğunu ve ne yaptığını bilmek ister. Ne yapıyorlar, neredeler, kiminle görüşüyorlar, kiminle hangi projeyi konuşuyorlar gibi bütün detaylara hakim olmak ister. dokuz. Önemli veya önemsiz her işle ilgili gelişmelerden haberdar olmak ister. İş yerindeki yapılan tüm projelerde, tüm işlerde muhakkak haberi olsun. Tabiri caizse biraz kulağa delik olmak ister. Ve on. Departmanındaki tüm maillerde C C'de olmaktan çok hoşlanır. Şimdi size sorum şu. Lütfen kendinizi bir ile on arasında tüm bu maddelerde bir puanlayın. Bunların hepsini bu videonun altına yazacağım. Ondan sonra ne kadar mikro yöneticilik yaptığınızı bir değerlendirin. Şimdi zaman zaman herkes mikro yöneticilik yapabilir. Bazen gerçekten durum bunu gerektirir.
Ve fakat zamanımızda, bu şu anda bu çağda zamanın gerçekten çok kıymetli olduğu, her şeyin çok hızlı akıp gittiği ve çok disiplinli olmamız gereken bu çağda mikro yöneticilik mi, etkili yöneticilik mi? Hangisini yapmanız gerektiğini siz karar verin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.